Samsun Milletvekilimiz Sayın Bedri Yaşar. Süremiz beş dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selam, selamlıyorum. Kanun teklifinin on birinci maddesinde kültür, turizm, koruma ve gelişim bölgeleri ile turizm merkezleri içinde imar planları ile turizme ayrılan yerlerdeki taşınmazların üzerinde yer alan bakanlıktan belgeli turizm tesislerinin yüksek nitelikli ve çevreye duyarlı hale getirilmesi öngörülmektedir. Bu da bizim desteklediğimiz bir madde. Dolayısıyla şu anki durum itibariyle belli sıkıntılar var. Bu kanunla e, kararname çıkarma yetki, e, bununla ilgili yetki Turizm Bakanlığı'na verilirse bu işlerin daha kolay olacağı kanaatimiz hakim. Ama tabii bununla beraber sadece turizm Akdeniz'de cereyan etmiyor. Türkiye'nin diğer bölgelerinde de turizmle ilgili ciddi sıkıntılarımız var ki bunlardan bir tanesi de Samsun. Salonda da Samsun milletvekili arkadaşlarımız var. Sırasıyla ben onları anmak istiyorum. Şöyle, mesela bizim Samsun'da bir müzemiz var. Bu müzemiz maalesef dört yıldır bir türlü tamir edilemedi. İçinde de e, binlerce eser var. Bunlar da depoda tutuluyor. Maalesef biz bunları sergileyemiyoruz. Bir türlü ödenek eksikliği var deniyor. Ben bu kürsüden söylüyorum. Belki Sayın Bakan yok ama onunla ilgili yetkili arkadaşlarımız var. Bu kürsüden ben bir kez daha uyarıyorum. Diyorum ki bakın şu müzenin bir diyorsunuz sadece çatısını yapacağız. Bir diğer taraflarında eksiklikleri var diyorsunuz. Artık bunu dört yıl geçti. Bir an önce bitirelim ve bunu hizmete açalım. Bu kürsüden sizden talep ediyoruz. Tabii Samsun denizi var, doğa turizmi var, tarihi var. Yani olabilecek her şey Samsun'da var ama maalesef Türkiye'de şu an Samsun'u ziyaret eden dokuz yüz bin civarında turist, turist sayımız var. Bunun sadece yüz on altı bini yabancılardan oluşuyor. Yine buna paralel olarak bir de bizim Bafra'da kuş cennetimiz var. İnanın dokuz tane de langozu var, gölleri var. Türkiye'de belki salondaki arkadaşlarımızın da çoğu bilmiyordur ama biz bunu dünya mirasına, UNESCO'ya, dünya mirası listesine teklif edildi. Ama içindeki proje içerisindeki eksikliklerden dolayı listeye giremeyeceği kanaati oluşunca Dışişleri Bakanlığı bunu geri çekti. Ben buradan bir kez daha uyarıyorum. Bu eksiklik bir an önce giderilsin. Samsun Kuş Cenneti dünya turizmine bir an önce kazandırılsın istiyoruz. İnanın üç yüzün üzerinde kuş türü var. Çok ciddi yatırımlar da yapıldı. Burada emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere ona da teşekkür ediyoruz ama yetmez. Eksiklerimiz var. Bu eksikliklerin bir an önce giderilmesi lazım. Yine Bafra'da kral mezarlarımız var. Ben bu kürsüden onun resimlerini de sizlerle paylaşmıştım. Tam bu mezarların önüne sıradan taş duvarlar örülmüştü. Buradan uyarmıştım. Bakın bu tarihi eserleri bir an önce restorasyona alıp hizmete açmamız lazım. Yani tam böyle Kemal Sunal filmlerini aratmayacak kral mezarlarında manzara var. Bildiğiniz sıradan taşlarla o güzelim sütunların arası kapatılmıştı. Uyardım. Geçenlerde Bafra'ya gittik. Maalesef orada da bir ilerleme olmadığını gördük. Yine Samsun'un önemli turizm bölgelerinden biri de Şahinkaya Kanyonu. Hakikaten belki dünyada bunun eşi ve benzeri yok. Türkiye'de bilemiyorum ama çoğu yerleri de gezen birisi olarak söylüyorum. Hepinizi de bu arada davet ediyorum. Kanyon'da, Samsun'da, Vezirköprü'de bir gezinti yapmayı hepinizi e, gelmesini de canı gönülden arzu ediyoruz. Herkesi davet ediyoruz ama orada bir sosyal tesis yok. Lavabo sıkıntısı var. Yani oraya giden insanların en acil ihtiyaçlarını dahi gidermede ciddi problemleri var. Diyoruz ki hiç olmasa bununla ilgili çalışma, burada milletvekili arkadaşlarımız var. Bunların hepsi bizim ortak değerlerimiz. Bir an önce turizmin hizmetine de sunulması lazım. E buna benzer termal turizmi var. Havza'da biliyorsunuz Gazi Mustafa Kemal'in Samsun'a ayak basmasından itibaren üç günü Samsun'da, ondan sonraki geçen günleri de Havza'da geçti. Havza'nın meşhur kaplıcaları var. Tarihi kaplıcaları var. E bu kaplıcalarla ilgili de çalışmalarımız eksik. Yani turizm sadece Akdeniz'den ibaret değil. Turizm Türkiye'nin her tarafına yayılmalı. Her tarafında bununla ilgili çalışmaların yapılması lazım. Geçtiğimiz hafta yine aynı şekilde e, Terme'de Pazarcılar Camii var. Yani Türkiye'de ender camilerden biridir. Ahşaptan yapılma, çivi
Sayın Yaşar, lütfen hemen toparlayalım. Sağ olun.
başkanım. Yani Türkiye'de bunların sayısı üçü dördü geçmez. Biz bu tarihi eserleri onarırken bazen öyle hatalar yapıyoruz ki keşke dokunmasak daha iyi. O bölgede de e, oradan da bölge müdürünü aradım. Kendisine de rica ettim. Bakın caminin işte e, renkleri tutmamış. Yani renkleri farklı, bazen modern renklerle geçmişteki renkler arasında ilişki kurmaya çalışıyoruz. Bunlar doğru değil. Geçmişteki renklerine sadık kalınarak bu tesislerin yapılması lazım. Diyorum ki turizm konusunda Samsun'da gerçekten yapılacak çok iş var. Bu konuda ben Sayın Bakanlığımızın ciddi katkıları olacağına inanıyorum. Ümit ediyorum ki önümüzdeki yıl müzemiz açılır, diğer turizm bölgeleriyle ilgili eksikliklerimiz de giderilir diyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler önerge kabul edilmemiştir. on birinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler on birinci madde kabul edilmiştir. Birleşme üç dakika ara veriyorum.